Emeklilere çifte bayram, beş bin Türk Lirası ikramiye müjdesi. Emekli vatandaşlarımıza Cumhuriyet ikramiyesinin müjdesi verildi. Ki bakanlık bu konuda çalışmalarını sürdürürken, konuyla ilgili son dakika açıklaması geldi. Sonunda toplu sözleşme sona erdi ve hakem heyeti, kamuda çalışanların iki bin yirmi dört yılı maaş artışının on beş on olacağına karar verdi. Bu zam sonrasında gözler gelecek ay yapılacak emekli maaşı zammında olacak. Artırılan emekli maaşı için adımlar atılıyor. Emekli maaşının artırılması için çeşitli formüller üzerinde düşünüldü. Bu konuda yapılan bilgilendirmenin ardından Maliye Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı kısa bir incelemeye başladı. Üçüncü ikramiye emeklilere geliyor. Ekim ayında ön maaş zammı gündemdeydi, ancak şimdi emeklilere ek ikramiye verilme olasılığı gündemde. on yedi milyon emekli her dini bayramda ikramiye alıyor. Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılı dolayısıyla üçüncü bir ödülün verilebileceği söyleniyor. Çalışma Bakanlığı ile Maliye Bakanlığı yetkilileri konuyla ilgili hazırlıklara başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan müjdeli haberi verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, geçen ay parlamentonun açılmasının ardından emekli maaşlarına zam yapılacağını belirtti. Bir ay sonra toplanan parlamentoda emekli maaşlarına yapılacak zam gündemde. Tek seferlik ödeme, beş bin Türk Lirası. Üçüncülük ödülü, bu çalışmadan bağımsız olarak değerlendiriliyor. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda emeklilere Cumhuriyet ikramiyesi verilmesi planlanıyor. Ödeme bu yıl yalnızca bir kez yapılacak. İlk olarak beş bin lira rakamına zam yapılarak anlaşmaya varıldığı belirtiliyor. Ancak henüz resmi açıklama yapılmış değil. Erdoğan'ın önümüzdeki günlerde açıklama yapması bekleniyor.